Merhaba arkadaşlar. Alesta'nın yeni serverından hepinize selamlar. Burada suru oynayacağım. Size nasıl para kasmanız gerektiğini falan göstereceğim. Çok basit zaten. Üçüncü kattan gittim. Çöpçülük yaptım. Bunların hepsini kastım. Kesiyor, almıyor. Bunların hepsini satıyoruz. Ölümcül şu an para etmiyor çünkü herkes de var. Çok fazla düşüyor yani. İtem dropları acayip olduğu için. 60 yıllık kalkanları pazara koymakla uğraşmıyorum. Çok az app'le oynuyorum bu arada. Yani hepsi sayılabilir. Başlangıç itemler işte. Efsun falan girecek app'im yok. 30 günlük paketleri aldım birkaç tane. O kadar. Bunları satarım aslında pazarda ama uğraşmak da hiç istemiyorum çünkü bedavadan gidecek. Asıl para orada var da gel de uğraş. Bunları satmayayım, bunlar para eder. Tamamdır ya ben. Bir buçuk eme yakın para oldu. Para. Ben bu parayla muhtemelen hep kupon alacağım. Envanteri daha fazla genişletebilirim ama 4 tane mi? 4'er tane istiyor sanırım şu an. Yani 8 tane verip 2 tane şey açmak pek mantıklı gelmedi bir buçuk eme. Bakalım hep kuponları ne kadarmış. 50K. Aslında aşağıdan bağırsak biraz daha düşürür müyüz fiyatı? Envanterler ne kadarmış? 90K'ya kadar düşmüş. Bunlar da alınabilir de. Bilmiyorum ya. Pazarında para var mı acaba? 80K'da buradan gelmiş. Güzel para. Samalar 110K'ymış. Ben bir ne yapacağımı düşünüp geliyorum. Kararı verdim ya. Envanter genişletme alacağım. Çok da kasmaya gerek yok zaten. İkinci yeri de açtık mı rahat rahat takılırız. Şu an sadece çöpçülük yapıyorum bu arada. Kere otomatik avda kasıyorum yemek yiyeceğim zaman falan. 25 oldu. Bir defa elimle kasmadım.
Şu an işler gıcır. Ama hazırlanıyor ne ya? Saattir çekiyorum. Alttan bir iki slot bağırdım ama çok dönen olmadı. Çok da ne kadar ucuz alabiliriz yani şu an şunu aslında öyle düşünüyorum. Minimum fiyat. 4 tane, kaç tane? 4 tane tamam. Artmadı tamam geldi. Güzel devam. Evet gene gittim topladım çöpleri. Yani sabahtan beri tek yaptım bu ama başka hiçbir şey. 100K para var. Gene olacak bir yemeğe yakın muhtemelen. Daha geçebilir bile. Yani zor değil, zevkli. 15 dakikam falan alıyor bir tur hatta. Hadi taş çatlasın 20 dakika. Kayı at ya. Bunlar pazarda para etmiyor arkadaşlar. Beşgenleri falan topluyorum ama yani bunları en son toplu şekilde koyarım pazara. Onun için duruyor depoda. Depoda doldu zaten. Boktan boktan şeylerle. Daha ilk envantere geçmeden bir eme yakın para oldu bile. Temiz ya, başka bir şey. Bunları pazara koyacağım. Yani app kuponunun BM 250K olduğunu varsayarsak tek seferde bir app kuponu alma şansınız var. İyi doldurursanız envanteri. Bence çok mantıklı. App çekmeden bile app'le oynuyorsunuz aslında ama çok adaletsiz olmuş yani. Çok adam app çektiğinde direkt dakika server'ın birinci saatinde kesebiliyordu her yeri. Sabahtan beri koşturuyorum amına koyayım. Başka bir şey sanırım yani para edecek. BM 283K, BM 50K, 100K yakın para bıraktı. Çok iyi. Acayip iyi. Gene ne alırım? Envanter geçimi falan alırım herhalde. Veyahut da yapı falan alırım. Gene ben bir şeyler yaptığımda kaydı açarım. Ha, depoyu da göstermiş olayım arkadaşlar. Ben ilk saatten beri topladığım için çok bok var. Yani bu 34 level zırhları falan hiçbir şey yaramaz şu an. Bunları da aslında yer atasım var da. İkinci bir sıfır hesap açıp yani yan çar açıp içinden bir karakter açıp onu aktarabilirim. Derdi aramakla uğraşmayız. Şöyle bir şey düştü sabah. Nerede o? Ha, 2K EPL çok temiz bir deri çizme. Bunu kendim kullanırım muhtemelen, satmam. Onun harici depom full dolu. Envanterde yani boşaltması gereken şeyler var. Bilmiyorum ne yapacağım. Bu kadar.
Evet, tekrardan merhaba. Şöyle ikinci kata bıraktım şimdi. Otoavda kasıyor. 42 level'ı bıraktığımda 1 saatte 48 olmuş. Sabaha kadar da kasmaya devam edecek. Onun harici çok kayıt almadım süreçte ama yaptıklarımı göstereyim. Bir tane BBS açtım. 11 bana falan mal oldu. Bana 9 tane keskinlik çıktı. Onunla 5 yaptım keskin. Ateşli itemler aldım. Şu kaskı 150K'ya düşürdüm. Bedavaya geldi. Zırhı 5M'den aldım. 15 ateş bence yeter. Yani amacım şu an çarı 75 atmak. Sürgün çöpçülüğü yaparım. Veya şimşek dizerim yani artık uğraşıp. Kolyem böyle yani yok var aslında. Elementlerin güç taşı aldım. Hep zaten 50 hep falan 2M bir tur çöpçülük yaptığınızı çıkarıyorsunuz. Para değil. Onun harici bu şekilde dünya olarak falan şu şekilde ilerlemedim. Bakalım sabah kalktım hesap kaç level olacak. Abi de bu dehşet meşet ömrümü yedi yani bunlar geçmiyor hiçbir şekilde. Onlara da hep bayılıyor sürekli. Blizzard'da muhtemelen bir daha bayılacağım. Bakalım sabah göreceğiz. Hedefim yani bir yatmaz bir sıkıntı olmazsa tahmini 60'a yakın olur. İnşallah. Onun harici sonra ben sallarım zaten 70'lere. Bu kadar. Abi dün ben kayıt aldım sanmıştım. Sabah saat 6 gibi uyandım, ben uyuyamamıştım. Bir saate yakın burada farm yapmıştım. Yani çöpçülük klasik. Bir tane sersemli kalkan düştü. SYK 14.5M'den sattım. Bir de o ara bir tur döndüğümde yani komple 3M'e yakın para bırakıyordu. Tur dönmüşüm. O 10M'i de şey falan olarak değerlendirdim. Haberiniz olsun, bahsetmeyi unutmuşum. Evet, uyandım arkadaşlar. Çar 56 olmuş. Kendi kendine kasa kasa. Ben gece uyuyamadım gene. Gittim biraz çöpçülük yaptım. 30 M para var gördüğünüz gibi. Parayı 20 M'e tamamladım. Ondan sonra gidip bir tane antika ejderha yakut aldım ya, antika yakut. 21 M'den. Sonra 27.5'tan pazara koydum. Gitmiş gece. 6-7 M'de oradan bir karımız var. Şu anki amacım yani muhtemelen efsane yakut almak veyahut da belki güzel mitse yakalarsam ucuz onu da alabilirim. Ama bir yakuta ihtiyacımız var. Şu demek vurmuyor çünkü. Durum bu. Evet, gene büyülü keskinliğimiz. Şeyimiz, büyülü zırhımız geçmedi. 50 yap aldım M300K'ya. Yine bunu şey yapacağım. Yani bu skill'lerden çok zarar ettik ya. İlk gün 600-700K'ya yakın şeye verdim. Keskinliğe verdim yaşlı kadına. İkinci gün buna geldi gitti 2M. Bugün de buna 2.5-5M para gitti yani hiç durup durduk yere. Ha bu arada Nesne Market'ten alırsanız şeyi direkt otomatik olarak geçiyor. Hani 18 olmuyor, 17'de geçiyor. Haberiniz olsun. Onun harici bu şekilde.
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Dün BBS açmıştım. Biraz oradan gelen BK'larımız vardı. Bir de dün denk gelmişti. İzlanda birisi yere atıyordu bazı BK'ları. Büyülü zırh ve dehşeti. Ne atıyor bilmiyorum. BK okuyacağız. Skill'ler M1. Yanlış bastım galiba o şey. Ses olabilirdi. Tabii büyülü zırhı direkt okuyayım böyle. Geçti o ilki. Yandı. Geçti. Yandı. Bunları şöyle okumak istemiyorum. Seviyeyle. Gerek yok. Ya böyle yakarsa mecbur. Geçti bir tane. Önemli olan benim için büyülü zırhlar aslında ama. Bu kadar da yakma be dostum. Neredeyse yarı yarıya yaktı geçti. M3 oldu ikisi de. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer videoda G açmak istiyorum ama zor yani. Ya antika efsane yakut takacağım. STR ortlu şeyli savunmalı ya da komple skill'lere yöneleceğim artık. Nasıl yapacağım arada kaldım. Bu videoda bu kadar olsun. Sesim çok fazla kesiliyor. Onun için diğer videoda başka bir kulaklığa geçeceğim, haberiniz olsun. Hani telafi edeceğim, zehir kılıcı aldık yerden. Artık millet sürgünü baksanıza kaç tane adamlar var burada. Daha hala daha çarı şey yapacağız biz. Sürgünü açacağız, çöpçülük. Biraz geç kaldık gibi ama 50 level sandığını açtım. Böyle bu şekilde. Diğer videoda görüşürüz o zaman.